At kuyruğu. Ailecek Yalova Armutlu'da Erdilli'nin kaplıca otelindeydik. Rabbimizin dünyaya 4000 sene önce yağdırdığı ve bağrında bekletip ısıttığı şifalı sularında sağlık arıyorduk. Hasta olduğumuzdan değil, hasta olmamak için oradaydık. Tabii ki bunda otel sahibinin müvekkilim olmasının da önemli bir rolü vardı. Rabbimin memleketinde her şeyin bedava ve hediye olduğuna inandığım için müvekkillerimle barter yapmayı severdim. Nitekim İstanbul'da da iki lokantası, Armutlu'da termal oteli ve deniz plajı bulunan Erdilli ile böyle bir anlaşmamız vardı. Ben ondan davaları için ücret almazdım. O da benden ve benim misafirlerimden. Diğer müvekkillerimle de benzer anlaşmalarım vardı. Rabbimin memleketinde insanların zahmet ve hizmet bedellerini parayla değil, hizmetle ödemek ayrı bir keyif ve zevk verirdi bana. Sabah saat 7 gibiydi. Otelin ön tarafından gürültüler geldi önce. Bağırışmalar, koşuşmalar duymuştuk. Pencereye koştum, camı açıp baktım. Otelin bahçesinde müşterilerin çocuklarını eğlendirip gezdiren yaşlı bir at vardı. Meğer hayvanı ağaca bağladıkları ip ayaklarına dolanmış, o da yere yıkılmış. Kurtulmak için debelenip duruyor. 5-10 kişi de etrafında toplanmış tartışıyor, katırı nasıl kurtarırız diye. Güneş doğmuş, ortalık aydınlanmıştı. Belki benim bir faydam dokunur diye düşündüm. Giyinip ben de aşağı indim. Ben gidene kadar problem çözülmüş, yaşlı at ayağa kalkmıştı. Hiçbir şey olmamış gibi önündeki otları yiyor, geviş getiriyor, kuyruğunu sağa sola sallayıp duruyordu. Düştüğü için yaralanmış mı diye bakmak istedim. Yaklaştım hayvana. Yok, yaralanmamıştı. Sadece kirlenmişti. Düştüğü yerdeki dışkı ve idrar üzerine bulaşmıştı. Çevredeki sinekler de toplanmış bir bulut şeklini almış, atın üzerindeki bu pisliklere konuyordu. At da kuyruğuyla habire onları kovalıyor, ara sıra da derisini titreterek uzaklaştırmaya çalışıyordu sinekleri. Sebebini bilmiyorum. Bu manzara adeta büyüledi beni. Çakılıp kaldım yerimde. İzliyordum. Kuyruk uzaklaşır uzaklaşmaz sinekler öbek öbek atın üzerindeki pisliklere konuyordu. Kamçı hızındaki kuyruk kılları onlara vurmadan hemen önce zayiatsız şekilde havalanıyor, sonra tekrar aynı yere konuyorlardı.
At kuyruğuyla habire kendini kamçılıyordu sanki ve bu sahne hiç durmadan tekrarlanıyordu. Belki amaç sinek öldürmek değildi. Ben izlemekten yoruldum, lakin at ve sinekler yorulmadı. Bu sinekler atı neden rahat bırakmıyordu? Ata neden işkence ediyorlardı? Acaba gidip atı yıkamalı mıydım? Yoksa bir hikmeti mi vardı bu işin? Öyle ya, sinekleri de atı da Rabbim yaratmıştı. O elbette abes iş işlemezdi. Her şeyi yerli yerinde yaratır, rahmeti her tarafı kuşatırdı. Bu at ve sinek olayının da mutlaka bir hikmeti vardı. Düşünüp bulmalıydım. Orada durmaya ve atın kuyruğuyla sinekleri kovalamasına şahit olmaya devam ettim. Sonunda buldum. Atın elleri yoktu. Üzerine bulaşan pislikleri temizleme şansı yoktu yani. Ve Rabbim o sinekleri atın üstündeki pisliği temizlesinler diye göndermişti. Pisliği sineklere yiyecek yaparak hem sineklerin karnını doyuruyor hem de atın temizlenmesini sağlıyordu. Ama at bunu bilmediği için sinekleri düşman sanıp kovalıyordu. Hikmet buydu. Rabbimin işi merhamet doluydu. Sorun yaratılmışların bunun farkında olmamalarıydı. Bütünüyle kendilerine yararlı olan bir şeyi azıcık rahatsızlık veriyor diye kötü zannetmeleriydi. Anladım Rabbim, anladım dedim. Senin memleketin bütünüyle hayır ve güzelliktir. Şer ve kötü yoktur orada. Sadece şer ve kötü zannettiklerimiz vardır. Onun da sorumlusu biziz. Aklımızı doğru kullansak şer ve kötü zannettiklerimizin bütünüyle hayır olduğunu fark edeceğiz. Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbim.